VSEPR kuramına göre A X iki E iki şekli olan bir molekülle ilgili sorular sormuş. Bu gösterimde A merkez atomu gösterir. X buna bağlı grup sayısıdır. E de ortaklanmamış elektron çift sayısıdır. İki çift ortaklanmamış elektron içermekteymiş. Molekülümüzün Lewis yapısı şekilde görüldüğü gibi. Merkez atoma bağlı iki grup var ve merkez atom üzerinde toplam dört tane iki çift ortaklanmamış elektron vardır. Molekül geometrisi açısaldır. Evet, açısal geometriye sahiptir. Bu aynı zamanda V şeklidir. Çünkü A X iki E iki tip moleküller açısal geometriye sahiptir. Bunun açısal olmasının sebebi de yalın çiftlerin bu molekülü aşağı doğru iterek ideal geometriden sapmaya neden olması ve açısal geometriye yöneltmesidir. Buradaki yalın çiftlerden dolayı açısal geometriye sahiptir. İki tane ortaklanmamış elektron çift içerir. Evet, zaten bakın şuradaki E iki ortaklanmamış elektron çift sayısını verir. Merkez atom S P iki hibritleşmesi yapmıştır diyor. Şimdi buradaki bakın A X iki E iki tipinde şu X sayısı ve E sayısı sterik sayısını yani hibrit orbital sayısını verir. Kaç tane hibrit orbital kullanmış burada? iki, iki daha dört tane. Şimdi S P ikide kaç orbital kullanmış? Bir tane S, iki tane P, üç tane. dört olması için ne lazım? S'ten bir tane kullanabiliriz. P'den toplam üç tane kullanabiliriz. dört orbital bu şekilde gösterebiliriz. Yani bu molekül iki tane bağlı grup, iki tane de yalın çiftte toplam dört orbital kullanmıştır. O nedenle S P iki değil S P küp hibritleşmesi yapmıştır. Üçüncü cevabı yanlış. B seçeneği yani bir ve iki doğrudur.